Meme kanserinin farklı histolojik alt tipleri vardır. Bunlardan bir tanesi duktal karsinoma in situ dediğimiz türdür ki aslında bu meme kanseri olmamış halidir. Yani e, tümörde bir meme dokusundaki hücrede bir değişim başlamış, kanserleşmeye doğru gitmiş ama altındaki koruyucu bazal tabakayı aşmadığı için e, henüz kanser sınıfına girmemiş türdür. Ama buna da yine cerrahi ve radyoterapi, hatta bazı durumlarda hormonal tedavi gündeme gelmektedir. Duktal karsinoma in situ dışında da invaziv duktal kanserler ve lobüler kanserler, hatta tübüler müsinöz diye farklı histolojik alt gruplar vardır. Özellikler olarak iki, bazı türlerde iki memede birden görülmesi ya da memenin farklı kadranlarında görülmesi gibi alt türleri vardır. Ya da çok yavaş seyirli tübüler kanserler çok yavaş seyirlidir. Bunlar e, patolojik, histolojik olarak alt gruplarla belirlenir ve bizler de ona göre tedavi yaklaşımını belirleriz.